Bak millet toplanmış gene. Galip Baydar'a Aziz gelmiş baksana. Evet Aziz Memnun da burada. Ee, i̇lahi adalet. Ya bırakın diyor. Adalet. Bırakın götüremezsiniz. Bunlar benim malım. Yapmayın ayıptır günahdır be. Galip ya, Bey de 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 müsaade edin. Direnmeniz durumu zor olacaklar. Etmiyorum müsaade. Bari herkes bakarken yapmayın şunu. Tamam, tamam sakin. Ya neye sakin olacağım? Her şeyi alıp götürüyorlar. <laughs> Öyleydim de ben bugün görmeyeydim. Tamam <laughs> <Oğlum>, hadi. Tamam. <laughs> Bırakma kendini. İlk kez böyle görüyorum seni. İstediğim bu değil miydi? Bravo. İntikamını aldın. Gayrı payları bitirdin. Aferin sana. Aferin. <laughs> İstediğim bu değildi. Hakkımı istedim sadece. Öyle mi? Aldın hakkını. Şimdi gözlerini üzerimden çek. Beni yalnız bırak. Haydi.